28 Mayıs Cumhurbaşkanlığı seçim sonuçlarının belli olmasının hemen ardından CHP'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu değişim diyerek bir anda büyük bir tartışma başlattı. Değişim tartışmaları o kadar büyüdü ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde 13 yıllık Kemal Kılıçdaroğlu iktidarı sona erdi. Genel Başkanlık koltuğuna Özgür Özel oturdu. Peki günlerdir tartışılan bu konuya gelin derinlemesine bakalım. Hangi siyasi partinin yıllar içerisinde ne kadar değişime uğradığını inceleyelim. İktidar Partisi AK Parti uyguladığı 3 dönem kuralıyla birçok belediye başkanını ve milletvekilini 15 yıl içinde değiştirdi. AK Parti Belediye Başkanı ve milletvekili listelerine baktığımızda en uzun süreli milletvekilliği yapan isimlerin 15 yıllık olduğunu görüyoruz. Şu an mevcut parlamentoda AK Parti'de en uzun süre milletvekilliği yapma ortalaması 7 yıl olarak önümüze çıkıyor. Değişimin tartışıldığı CHP'ye geldiğimizde ise bizleri çok farklı bir tablo bekliyor. Özellikle yerel yönetimler noktasında CHP'de 20 yılın üzerinde çokça belediye başkanı olurken bazı isimlerin 30 yılı da aştığını görüyoruz. CHP'de değişime en fazla direnen isim Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün olarak öne çıkıyor. Akgün, 1994 yerel seçimlerinde Büyükçekmece Belediye Başkanı seçilmesinin ardından süreç içerisinde 1999, 2004, 2009, 2014 ve 2019 yerel seçimlerinde ard arda tekrar başkan seçildi. Toplamda Akgün 30 yıldır belediye başkanı olarak bu rekoru elinde bulunduruyor. Akgün'ü yine CHP'li iki isim takip ediyor. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen'le Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, iki belediye başkanı tam 24 yıldır başkan koltuğunda bulunuyor. CHP'li belediye başkanlarını yine bir CHP'li belediye başkanı izliyor. Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan 2004 yılından itibaren başkanlık koltuğunda. 2009 yılına geldiğimizde de yine AK Partili belediye başkanlarına denk gelmiyoruz. AK Parti'nin ortalama iki dönemde bir belediye başkanlarını değiştirdiğini görüyoruz. Değişmeyen başkanlar arasında devam ettiğimizde yine 2009'dan itibaren belediye başkanlığı yapan CHP'li Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, CHP'li Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi, Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç, MHP'li Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'le MHP'li Karabük Belediye Başkanı Rafet Vergili yer alıyor. En uzun süre görev yapan AK Partili mevcut belediye başkanlarının göreve başlama tarihi 2014 olarak dikkat çekiyor. Değişmeyen belediye başkanlarının ardından değişmeyen milletvekillerine de bakalım. CHP İstanbul Milletvekilleri Erdoğan Toprak ve Engin Altay 7 dönemdir görevde. Tekirdağ Milletvekili Faik Öztrak, İstanbul Milletvekili İlhan Kesici ve Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün de 6 dönemdir milletvekilliği yapıyor.
Manisa Milletvekili Özgür Özel, Ankara Milletvekili Tekin Bingöl, Artvin Milletvekili Uğur Bayraktutan, Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Aydın Milletvekili Bülent Tezcan ve Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu ise 5 dönemdir mecliste görev yapıyor. CHP'de 4 dönemdir görevde olan milletvekilleri ise şöyle: Ankara Milletvekili Murat Emir, İzmir Milletvekili Tuncay Özkan, Sinop Milletvekili Barış Karadeniz, Afyonkarahisar Milletvekili Burcu Köksal, İstanbul Milletvekili Gamze İlgezdi, Aydın Milletvekili Hüseyin Yıldız, İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu, İstanbul Milletvekili Oğuz Kağan Salıcı, Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal, Ordu Milletvekili Seyit Torun, İstanbul Milletvekili Zeynel Emre, Bursa Milletvekili Nurhayat Altaca, Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Kırklareli Milletvekili Vecdi Gündoğdu. Söz konusu isimlere, görev sürelerine baktığımızda 23 yıldır iktidarda bulunan AK Parti'nin her dönem milletvekili ve belediye başkanlarını değiştirdiği, muhalefet partilerinin ise değişime direndiği gözüküyor. Son genel seçimlerde AK Parti parti tüzüğünde yer alan 3 dönem üst üste milletvekili olan yeniden aday olamaz koşulu nedeniyle milletvekili kadrosunun yaklaşık %65'ini değiştirdi. 285 mevcut milletvekilinden sadece 104'ü yeniden aday gösterilirken 181 kişi liste dışı kaldı. 3 dönem kuralı ise istisnasız uygulandı.